Udi ve büyük babam bir geleneği takip ediyorlar. Her zaman Yüce Tanrı sayesinde az ya da çok sahip olduğumuz şeylerin bir kısmının ihtiyaç sahiplerine verilmesi gerektiğini söylerler. Bu nedenle 50. evlilik yıl dönümlerinde Uccan yetimhanelerine ve huzur evlerine bir miktar bağışta bulunmak istiyorlar. Bu onların her yıl yaptığı güzel bir yardım.
Aramızdaki her şey bitti.
Boş oturanlara bağış yapmaktan hiç hoşlanmıyorum. Bence onlara hiç yardım etmemeliyiz.
Biliyorum. Çünkü bu onları bencil ve tembel yapıyor. Değil mi?
Vay canına. Kesinlikle doğru. Bugün evden temelli olarak ayrılacaksın. Bu son günümüzde en azından düşüncelerimizin aynı olduğunu duyduğuma sevindim doğrusu.
Buraya bakın çocuklar. Karşınızda Uma Devi'yi görüyorsunuz. Kendisi sizi burada rahatsız etmenin karşılığında bağış yapmak zorunda kalıyor. <laughs>
Ne diyorsun sen? Gösteririm sana. O zaman kimin kimi rahatsız ettiğini anlarsın.
Uma Devi, sen de şakadan hiç anlamıyorsun doğrusu. Sana olan sevgimden şaka yaptığımı anlamış olman lazımdı bu zamana kadar.
Evet.
Yenge, al bunu. Senin için getirdim, bir dene. Bu yemek dışarıda en az 600 rupi.
Sonam, stresten nefesim kesiliyor ve sen bana yemek ediyorsun, öyle mi?
Bu sıradan bir yemek değil. Sarımsaklı spagetti. Yenge, Rişna yüzünden ikimizin de huzursuz olduğunu anlıyorum ama hala 2 saatimiz var. Bir yolunu buluruz. Kimseye zor durumda olduğumuzu belli etmemeliyiz, öyle değil mi?
Evet, ver. Ha. <clears throat> Güzelmiş. Çok güzel, çok lezzetli, evet. Bu da ne? Sarımsak dolu resmen bu. Dinle Sonam, bana inanmayacaksın biliyorum. Ama Rişna'ya vakit dolmadan önce ödeme yapmanın tek bir yolu var. Bundan eminim. Don filmini izledin mi ha? Na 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 na. Bak, Bay Dalmia'nın bir sürü arabası var. En ucuz arabası bile en azından 1 milyon eder. Sence de öyle değil mi?
Yenge, bırak bir arabayı, biz buradan bardak bile çalamayız.
Sonam.
Yenge, Dimpi beni oraya çağırıyor. Belki bir işi vardır.
Baksana. Şunun yüzüne bir bak. Görünüşe göre o da bizim gibi zor durumda. Gidip bir bakalım.
Ağırmış. Bu para ne kadar?
Ne kadar istediysen o kadar. 1 milyon. Bu para sende kalsın ve gidip sorununuzu çözün.
Ama sen bana para vermeyi reddetmiştin değil mi?
Sonam, neden ona böyle sorular soruyorsun? Kim kendisine verilen parayı reddeder? Hadi gidelim.
Yenge, evet reddetmez, haklısın ama Dimpi'nin neden daha önce reddettiğini bilmem gerekiyor. Birdenbire bize bu parayı vermeyi nasıl kabul etti? Sebebi ne? Bir anda fikrini değiştirdiğine göre bir şey olmuş olmalı.
Annemlerin 50. yıl dönümünde seninle tüm bağlarımı sonsuza kadar koparıyorum Dimpi.
Savi'yi bu evden kovmak için ödediğim bedelin yanında bu benim için hiçbir şey. Fazlasını da yapmaya hazırım şimdi.
Ne oldu?
Kocam Himeş'i sonsuza dek kaybettim ben.
Ne? Himeş'i, sevgilini. Demek istediğim Himeş'i mi kaybettin?
Dimpi, sorun nedir?
Lütfen bana bunu sormayın. Boş verin siz. Bu para sende kalsın. Ve bana söz verin. İkiniz de her zaman benimle olacaksınız.
Söz veriyorum.
Söz veriyorum.
Kendinize iyi bakın.
Parayı aldık, parayı aldık.
Ve artık güvendeyiz, güvendeyiz. Öncelikle bu 1 milyonu Rishna'ya ver, tamam mı? Onun yüzünü bir daha görmek istemiyorum.
Evet.
Bir şey daha var.
Ha.
Lütfen yalnız git. Çünkü Savi evden ayrıldığında Nityam tek başına kalacak. Onu teselli edecek biri gerekiyor.
Hı hı.
<laughs> Git hadi.
<laughs> Önce şunu saklayayım.
Uyan.
Hah.
Sen insanların yüz karasısın Rişna. İmzala ve defol git buradan.
Paramı ödersen imzalarım.
İmzala, ondan sonra sana ödeme yapacağım. Sana nasıl güvenebilirim? Parayı aldıktan sonra beni bu sandalyeye oturtabilirsin.
Kalemi bana ver.
Ah, işte.
Al.
Vay canına. Çok naziksin tatlı şey seni.
Hadi çöz beni şimdi.
Eve gittiğinde banyo yap ve kirli kıyafetlerini değiştir, tamam mı? Yoksa etrafından geçenler senin pis kokundan bayılıp düşebilir, anladın mı? Ve ayrıca bir daha evimizin etrafında dolaşmaya sakın cüret etme.
Hanımefendi, ben çok unutkan bir insanım.
Ha evet.
İmzalarımı attım ama tarihi eklemeyi unuttum. Tarih olmadan kimse sana inanmaz. Tarih önemlidir. Ekleyeyim mi? Bu senin yararına. Hadi.
Tamam canım, al bakalım.
Kalemi bana ver.
Al. Ha. Ah, hey ne yapıyorsun sen? Bu yemek değil. Neden kağıt yiyorsun? Kağıdı bana geri ver.
Kes! Sessizce sandalyeye otur. Yoksa hiçbir şey yapmadan astım krizinden ölürsün. Otur. Şimdi burada otururken Yüce Tanrı'ya dua et. Çünkü Nityam Dalmia ile buluşmaya gidiyorum. Artık benim elimden kurtulamayacaksınız. Ona yaptığınız her şeyi anlatacağım.
Yani yemeğe kattığım zehir de öğrenilecek demek oluyor. Nityam'ın evliliği için yıldız haritalarını değiştirmiştim. O da var.
Elimdeki deliller sayesinde sana ve Sonam'a unutamayacağınız bir ders vereceğim. Nityam Dalmia bunu duyunca eminim ki şok olacak. Sonra sen ve yeğenin birlikte parmaklıklar ardında olacaksınız. Ve benim en iyi arkadaşım Shiv hapisten çıkacak. Telefonum nerede? Söyle bana yoksa...
Hayır, buzdolabına koydum.
İşte böyle.
Herkese iyi akşamlar. Hepinizin bildiği gibi bugün bu iki insanın 50. evlilik yıl dönümünü kutluyoruz. Neydi onların isimleri?
Ama bu sevimli çift bundan tam 50 yıl önce Udi ve Büyük Baba değildi. Onlar Uma ve Devrak olarak biliniyorlardı. Onların aşkı bugün bile hepimize rol model. Hepinize onların aşk hikayesini bugün canlı olarak burada göstereceğiz. Şimdi 50 yıl öncesine geri dönelim, olur mu? Aşk hayatlarının zirvede olduğu zamanlara hem de.
Yedi yeminle bağlanan bu aşk hikayesi ömür boyu devam etsin. İki kalbin buluşması ve birleşmesi önceden belirlenmişse eğer, dünyadaki hiçbir güç onları ayırmayı başaramaz. Kader onları bir gün ne olursa olsun bir araya getirir. İşte bu iki kalp bir zamanlar böyle tanıştı.
Ne yapıyorsun sen öyle?
Tanrı'ya adak adıyorum. Bugün benim pazartesi orucum. Annem her zaman 16 pazartesi oruç tutarsam ve Tanrı'ya dua edersem aşkı bulacağımı söyler.
Yüce Tanrı dualarınızı kabul edip ilk pazartesi günü arzu ettiğiniz aşkı size gönderdiyse eğer, benim bunları yapmama gerek kalmadı. Çünkü ay yüzlü güzel zaten karşımda.
O akşamki tesadüfi karşılaşma birçok buluşmaya yol açtı. Her gün ailelerine bahaneler uyduruyorlardı. Komşularının meraklı gözlerinden saklanmaya çalışıyorlardı. Cep telefonlarının ya da mesajların olmadığı günlerde aşık olmak o kadar da kolay değildi. Günler geçerdi ama kalpleri bir türlü bir araya gelemezdi.
Kavuşmak onların kaderinde vardı. Hayatın kısıtlamaları hiçbir zaman onları durduramadı. İkisi bu engelleri aşıp en sonunda birlikte yaşamaya yemin etti.
Seni asla terk etmeyeceğim. Söz veriyorum.
Belki de birlikte olan yolculuğumuz burada sona erecek. Hoşça kalın Bay Dalmia. Hayatın tüm iniş ve çıkışlarında yanında bir kaya gibi duracağım.
<laughs> Evlenmiş olmaları hayatlarının sıkıcı olduğu anlamına gelmez. Artık aşklarını gösterebilirler demek. Kimseden saklanmalarına gerek kalmadı. Balayına gitmediler. Ama dondurmalar, filmler ve piknik gezileri ve tam 2 tane de bebekleri dünyaya geldi.
Evet, olması gereken oldu. Aşklarının güzel meyveleri, yani sevimli iki bebek oldu. Sonra aşkları ve aileleri giderek büyüdü. Hayatta birçok iniş ve çıkışla karşılaştılar. Sıkıntılı zamanlar yaşadılar. Ama düğünlerinde ettikleri yemini asla bozmadılar, asla vazgeçmediler. Aşkları sert fırtınaya göğüs geren ve sevdiklerini her türlü sorundan koruyan büyük bir çınar gibi büyüdü. Çok geçmeden Uma ve Devraç sevdiğimiz büyük anne ve büyük baba oluverdiler işte. Sevgi dolu aileleri de onlarla birlikte büyüdü. 50 yıllık evliliklerinin ardından ailenin büyükleri olarak bize evliliğin önemini öğretti. Evlilik sadece düğün ateşinin önünde kurulan bir bağ değildir. Eşler arasında sorumluluğun sabır ve olgunlukla yerine getirildiği bir gönül bağıdır, değil mi? Evet öyle. Sevgi ipliği eşleri birbirine bağlar. Bu ip hafif bir gerilimle kopacak ya da düğümlenecek kadar zayıf değildir. Sevgi güçlüdür. Bu sevgi bağı zayıflamaya başlarsa eşler birlikte emek verip fedakarlık yaparak birbirlerine destek olurlar. El ele verip ailenin parçalanmasına engel olurlar.
Vedika'nın bunları söyleyerek ne yapmaya çalıştığını çok iyi biliyorum.
Woody,
Alo?
Nityam Dalmia. Birazdan yüzleşeceğin büyük ihanetten haberin yok.
İhanet mi?
Sana telefonda bir şey söyleyemem. 15 dakika içinde terasta görüşürüz.
Alo?
Bay Dalmia, sizinle bir şey konuşmak istiyorum.
Evet Savi.
Biz harika bir 50. evlilik yıldönümü partisi yaptık. Tüm konuklar çok mutluydu.
Bu doğru. Parti gerçekten de çok başarılıydı. Büyük babam ve büyük annem de çok eğlendiler. Halkla ilişkiler ekibime sordum ve medya bu partiyi çok olumlu karşılamış.
Evet. Size bir şey daha söylemek istiyorum. Bana bugün gerçekten çok destek oldunuz. Performansınız sayesinde herkes mutlu oldu. Ve ayrılmadan önce ben de bazı mutlu anılar biriktirmek istiyordum. Bunun için çok teşekkür ederim.
Benim için bile yıllar sonra ailemle vakit geçirmek unutulmaz bir deneyimdi. Çok mutlu oldum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.